Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hayatta kalacağız. Stranded Deep oynayacağız yani. Adada falan geçineceğiz ya. Bir şeyler yapacağız öyle böyle. Başlayalım. Bu ne hacım? Ee, rastgele olsun ya. Modumuz single player olacak. Tek başımıza oynayacağız. Hmm. Geçelim, geçelim, geçelim. Geçelim. Karakterimiz de bu. Aha. Hocam şimdi uçaktayız. Ne oluyor baba? Baba ne oluyor baba? Lan düşüyoruz da. Lan. Allah. Arkadaşlar. Düşüyoruz. Düşüyoruz, düşüyoruz, düşüyoruz lan. Uyandık lan. Yüzüyoruz hocam, şimdi ne yapacağız ya? Aha o ne? O ne? Kanat o kanat. O uçağın kanadı, dur. Dur. Nereye yüzeceğim? Aha, aha botu buldum. Botu buldum, botu buldum. Botu buldum. Lan bindik bota. Bindik mi? Ama her şeye de yükleme koymuşsunuz ya. Yeter be hocam ya. Gün bir. Birinci gün. Adadaki birinci günümüz. Nasıl biniyoruz hocam buna? Nasıl alacağım? Bir şey mi tıklayacağım? Ne yapacağım? Hook diyor. Neye basacağım ya? Onu göster. He, E'ye basacakmışız. Lan gösteriyormuş. Biz görmedik. Nerede küreğimiz? Nerede bizim küreğim? Küreğimi verin lan. Heh, küreği aldım şimdi. Şimdi oturdum. Nasıl süreceğim? Oğlum köpek balığı var aşağıda. Köpek balığı var ya. Bir dakika. Çok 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 şey şu an. Adaya bir sürelim. Uhu, ne güzel gidiyoruz lan. Şu an çok güzel gidiyoruz. Hadi bakalım. Harika bir şekilde sürüyoruz, evet. Görüyorsunuz etrafı da şöyle. Biraz oyun sesini açalım, evet. Biraz sesini açalım. İnşallah sesi iyidir yani. Sesin durumunu şu an tam bilmiyorum ama şöyle az açalım ya. Şöyle yapalım. Heh. Okey diyorum. Şimdi hocamlar Lan bir gelemedik ya. Tamam. İniyoruz evet. Küreği bırak. Küreği bırakabiliyor muyum ya? Küreği bırakabiliyor muyum? Küreği nasıl bırakacağım? Ya bir gösterin ya. Bana bir küreği bırakmayı gösterin. Bu küreğin yeri vardı bir yerde. Aha aha. Aha. Aha küreği koydum. Şimdi geldik. Mekana geldik arkadaşlar. İşte olay yeri burası. Olay yeri burası. İlk öncelikle bir taş alalım şöyle elimize. Bu taşla ne yapacağız? Taşla bir şey yapabiliyor muyum? Ben böyle bir yerleri kırayım falan. Şöyle odun modun kırayım. Bakayım vurabiliyor muyum? Vuramıyorum. Sopa var. Sopa sopa. Sopa. Sopayı aldım. Bir tane odun attık arkadaşlar cebimize. Taşı atabiliyor muyum? Taş. Taşı da attım. Şunu, şuna bir vursam be. Bak bunlar da işimize yarar ha. Bunları da toplayalım. Güzel. Inventory'yi tabla aç diyor. Tamam. Ee, bir şeyi nasıl yapacağım? Crafting menu. C'ye bas, crafting menu aç diyor bana. Aa, tamam, taşla şunu yapabiliyormuşuz. Alalım bunu. Palmiye'ye vuralım. Vur oğlum. Vur oğlum. Vur. Vur aslanım benim. Vur. Hadi be. Yani birader bu da ne kötü bir şeymiş. Bu kırmayacak herhalde burayı. Hadi. Sabaha kıracak galiba. Kır artık be. Nasıl daha hızlı kırması? Daha hızlı kırma yok mu ya? Aa, Find Knife falan diyor ama. Lan attım yere. Q'ya basınca atıyormuşuz ha. Öğrendiğimiz iyi oldu. Evet güzel. Burayı kıramıyor mu? Kıramıyor herhalde. Kıramıyorsun. Allah'ım korktum ama. Kırdı arkadaşlar. Kırdı. Alamıyorum bunu. Oğlum benim bunları almam lazım lan. Bunlar benim işime çok yarayacak bak. Ver şunları bana. Palmiye burada yerde duruyor. Ben bunu ne yapayım? Versene bunu. Bunu bana ver ki ben kullanayım değil mi? Daha bunu pa-, he, daha bunu parçalayacağız. Daha bunu parçalayacakmışız biz. Ben bunu ben bunu nasıl parçalayayım elimdeki şey bunun, bununla. Buna vurayım mı? Şöyle vurayım. Şu crafting gibi açalım. Bak bundan yapabiliyormuşuz. Bu ne ki ya? Başka ne yapabiliriz? Oo, şu bizim işimize çok yarar. Bizim halat. Şunlardan bir halat yapalım. Vallahi çok iyi işimize yarar ya. Okey okey. Çok iyi beyler.
De sen bir artık kırıl be. Neymişsin ya? Lan alt tarafı bir yaprak kıracağız be. Aha, klik palmiye aldık. Şimdi şunu bir açalım arkadaşlar. Ya nasıl yapamıyorum ya? Ben nereden açmıştım şeyi? Heh. Palmiyeyi aldık, koyduk buraya. Bundan kaç tane varmış? Bundan lazım bize. Onu nereden bulabiliriz işte? O da var. Şu herhalde ondan diye düşünüyorum. Evet. Bulduk hocam bir. Yok bu da. Aha bu bu bu. Bulduk hocam iki. Çok iyi. Aha bir tanesi de bu. Bakayım kaç tane ondan yapabiliyor muyum şu an? Yapabiliyorum. Çok iyi. Halat yap. Halat yap. Alkış alırım. Şimdi harika bir gelişim yaşadık ve görüyorsunuz işte bu. Bıçağımı görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu bıçakla ortalığına neyse. Geldim oğlum, geldim. Seni şimdi ben bunu parçalamak istiyorum. Bunu parçalamıyor muyuz? Bunu parçalayamıyoruz mu ya? Ama böyle işte olmaz ha. Bu ne oğlum? Neler yapabiliyoruz biz şimdi? Bir dakika tekrar bakacağım. Meşale yapabiliyorum. Balta yap Baltayı nasıl yapıyorum? Ee, balta için ondan tamam ya, yaparız baltayı, yaparız, bir şey olmaz. Şunu bir alalım o zaman, değil mi? Sen bir gel şöyle. Bunu da bir tek atıyor lan. Bu çok iyiymiş he. Vallahi iyi bir şey yaptık he. Çok iyi, çok iyi. Bunu şöyle bir alalım. Orada parlaklık da yani gözüm çok kötü. Oğlum bu ne lan? Bu ne oğlum? Allah muhafaza biz bunun üstüne bir gelsek yani sakat kalırız. Ölürüz amına koyayım. O ne lan öyle? Ha taş var şurada da bir tane taş gördüm. Taşı da alayım. Şimdi iki tane bana şundan yap dedi, değil mi? Bir tane şundan yapacağım. Bir tane daha yaptım. Balta yapabiliyor muyum artık? Balta için bir tane halata ihtiyacım varmış. Hemen halat yapalım hocam. Hemen halat yapalım. Hemen. Ee, halat da yaptım bir tane. Bana bir tane balta ver artık. Baltayı aldım. Şimdi açtık şöyle, baltamız var. Bıçak nerede? Bıçak da burada. Balta da burada. Aa bunların bir de dayanıklılığı var ya. Çok sıkıntı oğlum onları ya. Aha! Yengeci öldürüyoruz. Oh, yengecin etini yedik arkadaşlar. İşte böyle. Şimdi şu palmiyeyi bir güzel kıralım ya. Bizim bir tane palmiyemiz vardı şimdi. Onu bir şöyle alayım. <laughs> Şöyle bir koyalım yere bunu.
Baltamızı bir alalım şöyle bir vur ya. Vur be. Vur. Vur, sen kıracaksın işte bu ya. İşte bu. Sabahtan beri şunu kırmaya çalışıyoruz ve sen de gel. Sen de şöyle dur. Seni de kim kırar? Sen baltayla halledelim ya ya da. Balta kırar. Üçte kırman. Heh. Bu ne oğlum? Bunlar büyük ama. Bunlar biraz büyük hocam. Bunlar büyük. Neyse, işe yarar mı? Yarar. Şimdi şöyle. Burada bir ada gördüm. O adaya gideceğiz. Gideceğiz. Elbet bir gün gideceğiz o adaya. Bunlar da alalım. Bunlar işimize yarar biraz daha. Çok güven verdi çünkü. Ormanda biraz gezsek mi ya? Ne yapsak bilemedim ki. Biraz da korkmuyor değilim. Bunu da bir söyleyeyim yani, korkuyorum biraz çünkü şuradan yılan malan bir şey Allah. Uğraşılmaz kardeşim. Şimdi şundan yapabiliyormuşuz. Mızrak yapabiliyoruz. Bir tane mızrak yapalım. Köpek balığı falan çıkar karşımıza. Lazım. Tekne yapamıyor muyum ya? Tekne. Ha? Ben tekne istiyorum ben. Tekne lazım bize hocam. Ne teknesi lan? Bizim botumuz vardı ya. Bir tane ev. Bir tane ev yapalım hemen. Hemen bir halat yapalım o zaman ya. Evet. Beklemeyelim, hemen bir halatla yapabiliyor muyum şu an? Halat yapalım ya. Bir tane palmiye keseceğim. Bu ne? Kokonat. Kokonat al al al. Yeriz yeriz. Olur. İyi gider kokonat. Ama şimdi ben şeyi bulamıyorum ya. Bu yapraklardan bulamıyoruz ki hocam. Buraya vursak o da olmuyor. Aha, aha buldum. Sen gel bakayım şöyle, ben seni bir alayım. Bunlardan başka var mı? Başka var mı? Ee, aha tahta parçası var. Lan ha doldu doldu. <laughs> Doldu lan. Oğlum. Benim hemen bir şeyler yapmam lazım. Eti yiyek bari, boşalsın burası. Yedim mi? Yedim. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Lan zehirlendim ya. Oğlum pişirmedim ben o eti ya.
Sıkıntı yok. Bir şey olmaz. Şu ne lan? Oğlum bunlar ne ya? Tövbe tövbe. Tahtayı almayacağım. Alacağım. Hmm, buradan geçmiştik daha önce. Vallahi ada da yani küçücük ya. Bu ne amına? Başka yerlere mi açılsak be? Sıktı burası biliyor musunuz arkadaşlar? Ben burada ben burada fazla geliştim ya. Burada fazla geliştim bence. Daha bir bu, bu board da yapmadık yani. Hiçbir bir şey yapmadık şu anda. Hocam şu ottan bir tane daha bulsak her şeyi yolunu... Aha vallahi buldum Allah'a şükür. Halat yapalım ya. Halat çok lazım. Oğlum ben bu halatı hala, hala niye yapamıyorum ya? Kaç tane oldu? Üç tane varmış. Oğlum balta nerede? Oğlum balta yok. Lan balta nerede? Balta yok. Neyse artık yapacak bir şey yok arkadaşlar. Balta gitti. Sorun yok ya. Bir daha yaparız. Şunu yapacağım hatta bak. Daha iyi bak. Bak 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 bak. Yeni tokmak ya. Tokmak bildiğiniz ya. Mükemmel bir şey ya bu. Görüyorsunuz. Şimdi dur buradan şu bota bir atlayalım. Tokmağı bir bırakalım ya şu tokmağı. Şunlar neymiş? Hı, hı, tamam. Anladım. Şurada bir şey mi var? Yok. O zaman yola koyulalım ya. Biraz farklı denizlere açalım arkadaşlar. Burası sıktı gerçekten. Bir dakika nasıl gideceğim buradan? Oğlum gidemiyorum. Botu bir çevir bir şey yap ya. Salak. Oğlum geri gitme niye yok be? İlla çevireceksin botu. İlla çevireceksin. Tamam çevir olur. Evet bir türlü açılamadık. Bir ada gördüm gerçekten. Orada bir ada var. Oraya giderken büyük zorluklar. Köpek balığı var. Köpek balığı arkadaşlar, köpek balığı. Arkadaşlar köpek balığı var. Ben mızrağı elime alabiliyor muyum burada? Ben burada tabi açabiliyor muyum be?
Şöyle bir dursam. Şöyle bir mızrağı elimize alsak. Olur mu? Mızrağı alam. Aha. Aha. Nerede? Nerede o köpek balıkları? Ha, ha, hadi gelin lan hadi. Ha. Ne oldu? Ne oldu? Elime mızrağı aldım tabi. Bu mızrağı atıp bir daha alamıyormuşum bir de elime. Okyanusta kalıyor muyuz? Çok kötü sıkıntıya gireriz. Ne oldu lan öyle bir anda? Neyse ya, tatlı tatlı gidiyoruz. Hiçbir sorun yok yani. Baksanıza abi manzaraya. Güneş de batıyor. Mükemmel bir manzara var gerçekten. Sıkıntı yok. Her şey harika olan. Şuradaki ada daha yakın ya. Keşke oraya gitseydik. Bir sürü de ada var. Neyse. Şu, şu, şu ada seni tuttum. Senden çok ümitliyim biliyor musun? Bekle oğlum, geliyorum oraya. Tövbe estağfurullah. Oğlum o ne? Oğlum o ne arkadaşlar? Bu ne lan? Oğlum o bizi yer bitirir. Vallahi yer bitirir. O ne? Balık mı o? Oğlum o ne lan? Lan megalodon mu? Balina mı o ne o? Gelme. Gelme. Oğlum burada büyük şeyler mi varmış? Vallahi biteriz. Biteriz. Biteriz yapma biteriz. Gerçekten biteriz. Bas bas amına koyayım. Bas yürü ya. Bas. Bas be, sen de bir saatte götürüyorsun ya. Neyse ben oraya gidince oraya gidince görüşürüz artık. Evet arkadaşlar. Yolu yar... Oğlum bak ya. Yolu yarılayamadık daha. Ve gece oldu. Görüyorsunuz harika ötesi bir karanlık var ve şuradaki balina mıdır artık? Köpek balığı mıdır nedir bilmiyorum. İyice de yaklaştık bak ona. Oğlum buraya doğru geliyor. Arkadaşlar çok büyük sıkıntıya girdik. Bir de gece vallahi bu bota bir dalacaklar bizi. Sonumuz gelecek. Bakar mısınız şuna bir? O ne ya? O ne öyle be? İşimiz uzun bir gece olacak. İşimiz zor gerçekten. Evet. Asın bayrakları. Geldik. Geldik. Mekanın sahibi geldi. Geldik arkadaşlar, durun. Oğlum o ne lan öyle? Devasa bir yengeç var orada. Bu arada biz niye gidemiyoruz şu an? Ben onu anlayamadım tam. Gidemiyoruz. Ya botumuz inşallah kalmaz. Neyse ben ineyim ya. Yeter. Allah tövbe estağfurullah. Bak oğlum çok kötü sesler geliyor bunlar. Lan yarasa bunlar. Biz nasıl bir yere geldik ya?
Bir dakika, ben buradan inmeden önce şöyle elime tokmağımı mı, mızrağımı mı ne bir şey alayım. Bununla nasıl saldırıyoruz? Tamam, çok güzel. Oğlum o ne? Oğlum o ne? Keşke gelmeseydik. Vallahi bu gece yarraydık arkadaşlar. Oğlum bu bana doğru geliyor. Oğlum bu geliyor buraya doğru. Gel gel. Gel la gel gel. Şşş. Sen sen sen. Gel oğlum gel. Bir vurduk gibi. La geliyor. Geliyor. Bu bizi siker amına koyayım. Kaç kaç. Siker bu bizi. Val. La gelme lan. Lan. Oğlum bak oğlum bu geliyor. Lan yoruldum zaten bak gelme. Lan yoruldum. Oğlum yoruldum oğlum. Oğlum yoruldum bak, bir de hızlı hızlı geliyor bak. Lan amına kodum gel gel. Gel gel. Gel gel, ne oldu ne oldu yarram ne? La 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 vurma. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Vallahi yanlışlıkla oldu. Vallahi bilerek öldürmedim. Vallahi bilerek öldürmedim lan. Bilerek öldürmedim lan. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Artık ee, buradaki çocukların hepsinden intikamımı alacağım haftaya, görün. Hafta değil ya. Bu ikinci bölümde bunların sen var ya lan sen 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 oğlum şuradaki bak görüyorsunuz arkadaşlar şu domuzu. Sen sen ha, ikinci bölümde bittin. Sen geleceksin benim ayağıma. Seni var ya öldüreceğim oğlum. Haklayacağım seni. Bu adada çok durur muyuz bilmiyorum. Belki gideriz. Öyle bugün e, bu birinci bölümde böyleydi. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.